Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Daha yeni yükledim.
Hayır. Bak.
Ee,
Ayaz Efe.
<laughs> Geldim arkadaşlar şimdi.
Aynı hızla onu kapatabilirsin mesela. Ben kapatayım.
<laughs> Bir dakika, bir şey olmuyor ya. Şimdi oldu. Roblox, oh be, girdi sonunda.
Çiki çiki çiki.
Arkadaşlar buraları görmeyin.
Çiki top.
Evet arkadaşlar, adımı yazdım.
Dostlarım derken seni de kastettim.
Allah.
Öyleyse ona yardım edelim.
Ha, girdik.
Galiba aklıma bir fikir geldi.
Şimdi kendime bir şey hazırlayacağım.
Aa, merhaba. Çok çoktan İnanın açık değildim.
Güzel bir tane.
Ben sadece bir parça. Buna ne gerek yok yeterince. Bizimle arkadaşlık etmek istiyorsan Ne kadar yalnız hissettiğini
Adım Brawl Stars Delisi. Brawl Stars Delisi iki.
Evet. Bu ikisi ortada yokken düz duvara tırmanıyorum. Ciddiyim. Gel de kütüphanedeki ayak izlerini gör. <laughs> Yani bana kızmadınız mı? Aslında istersen ben çok eğlendim. Galiba aklıma hepimizi daha da çok eğlendirecek bir şey geldi.
Hı.
Kısacası burada biraz daha kalıp yeni arkadaşımız Farezmi ile oyun oynamayı düşünüyoruz.
Çok iyi olur. Peki hazineye ne oldu? Hazineyi bulmayı başarabildiniz mi?
İşte bu ilginç bir soru profesör. Evet. Pek bulduk sayılmaz. Size gelince açıklarız. Hadi arkadaşlar. Pimpon masası çoktan hazır. Bizi bekliyor. Hadi şu rekoru kıralım artık. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ama ben hiçbir şey anlamadım profesör.
Ya boş verin.
Bulmuşlar mı, bulamamışlar mı?
Güzel bir şey yapalım.
Sanırım bu kez sevgili takipçilerimiz kayıp hazineyi beraberlerinde götürmüşler.
Karakterler. Ha. Ha, kıyafete git. Kıyafet, kıyafet. Kıyafet yapacağız.
Akıcı bir şekilde konuşabiliyordu. Yoksa yine anılarını mı yazıyorsun?
Oğlum bura ne? O güzel oldu aslında.
Aa, hayır, ben kertenkelenin kayıp elmasından söz ediyordum. Çok ilginç ve heyecanlı görünüyor.
Bir de altımıza şunu giydiğimizde yok yon.
Rica etsem dikkatimizi benim anılarıma verebilir miyiz?
Ha.
Söz konusu elmas kertenkelenin en büyük hazinesiymiş.
Kazaklar.
Kertenkeleler bundan
Arkadaşlar ben bir kıyafetimi aldıktan sonra geliyorum.
yerde bırak.
Evet arkadaşlar, biraz saçma oldu, bir şey yaptım. Neyse, Brookhaven'da düzeltiriz onları. Sıkıntı yok.
Çünkü biliyorsunuz mavi kahramanımızın en sevdiği Geçerli bir neden olamaz. Kahramanımız Pin'in kendisine böyle bir zorluk çıkarmasına inanamıyorum. Herkes kendi yoluna gitsin. Ben kırmızıyı seçiyorum. Sen bilirsin ama yanlış yolu seçtin. O zaman ben de yeşilden gidiyorum. Kahramanımız yaklaşmıştı. Bunu hissedebiliyordum.
Hah, girdi vallahi.
Evet, işte elmas.
Ah canmış. Ama hala yakın.
Galatasaray Sevda.
Olamaz, daha anılarımı kaybetmemiştim.
Yüzüme bak, yüzüme bak şimdi.
Hayır.
Man face boy. Buna, oğlum bu ne? Şimdi avatar düzenleyiciye gireyim bir.
Harika.
Saçımı çıkarayım. Bir şey yapacağım çünkü.
Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Elmasın izini kaybettim.
Şimdi Spider-Man kafası. Spider-Man yazınca çıkıyor zaten.
Harika. Burası gerçekten çok güzel bir yer.
Azıcık Spider-Man.
Ayrıca sessiz de. Bazen biz takipçiler durmadan konuşuyoruz ve birbirimize hiç mi hiç kulak vermiyoruz. Ha? Acaba olabilir mi?
Buna...
Ha, evet. Elmas ortalık yere saklanmıştır.
Aa buldum buldum buldum.
Ha? Ha?
Oğlum bu ne lan?
Ha?
Neyse bu video birazcık uzun olabilir. Spider-Man kostümü yazalım bir dakika.
Ha, yola çıktığım için özür dilerim.
Bir seramik parçası.
Spider-Man kostümü.
Mo?
Aha geldi. Şimdi bunu alalım. Şimdi Spider-Man kostümü. Kostümü yazmışım bu arada. <laughs> Vardır yani ben.
Seni gördüğüme o kadar sevindim ki.
İnşallah vardır ama
Evet, ben de seni gördüğüme sevindim Mo. Amma da kızgın bir kuştu o öyle.
Ben de sevindim. Evet çocuklar, bir şey buldunuz mu? Anlaşılan mavi patika o kadar da iyi bir seçim değilmiş ha?
bir dakika.
Olsun, yeniden birbirimize kavuştuk ya.
Evet ama hala ne kertenkeleler ne de elmas hakkında bir şey öğrenebildik Mo.
Belki atladığımız bir şey vardır. Her kabile halkının bileğinde farklı bir renk taşıdığını fark etmemiştim. Bir yeşil, bir mavi ve bir kırmızı.
Aa.
Orman kabilesi yeşil, nehir kabilesi mavi ve çöl kabilesi kırmızı olsa gerek.
Yani bunlar işaret. Galiba bu resimdeki yerde üç kabile halkının bir araya gelip birbirlerini dinlediği yer.
Niye bunu giydim onu da bilmiyorum.
Biz üçümüz ne zaman ki birbirimizi dinlemeyi bıraktık, o zaman kaybolduk.
O zaman yeniden birbirimizi dinlemeye başlarsak...
Aynen şimdi geldi.
Harika.
Bakın şimdi geldi. Ama bu siyah olma. Ha aynen.
Hadi gidelim.
Aa bu bu. Şimdi buldum bu. Eldiven.
Ne? Başa mı döndük?
Çocuklar
Evet, kesinlikle.
Elması buldu. Ha, ha.
Aa, durun. Hani nerede?
Merhaba profesör, biz döndük. Galiba elması bulduk.
Tek gereken yüksek bir noktaya çıkmakmış.
Aa, doğrusu çabuk buldunuz. Bunu benim keşfetmem tam on yıl sürmüştü.
Siz neden söz ediyorsunuz? Hani nerede elmas?
<laughs> Gel de şu resimlere bir bak. Her resimde ortak olan bir şey var. Nedir o?
Masa tabii ki. Evet, evet anladım ama...
Anlayacağın elmas masanın kendisi. Kertenkelaların kaybettiği hazine bu masanın etrafında toplanıp yiyeceklerini paylaşarak birbirlerini dinleme becerisiydi sevgili oğlum. Birbirlerini dinlemeyi bıraktılar.
Aa, ben niye adım Brawl Stars yazdım?
Güzel güzel bir
Anlaşılan elmas bir süre daha ortalık yerde kalacak.
Evet ve sanırım bizler de eve eli boş döneceğiz.
Zıplarma. Ama öyle değil ya.
Tebrik ederim takipçiler. Her zamanki gibi çok başarılıydınız. Araştırmacıların yüzyıllardır çözemediği olağanüstü bir gizemi çözdünüz.
Ne oluyor lan?
Biliyor musunuz dostlarım? Bence buraya gelirken beraberimizde kayıp elmasın bir parçasını da getirdik.
Lan ne oluyor?
Sahi hiç farkına varmadım. Hani nerede? Hemen katalog numarası yazıp elması yerine yerleştir.
Hayır hayır Bayan T. Benim demek istediğim bir ders almış olduklarıydı. Birbirini dinlemenin önemini anladılar.
Ama benim aklım karıştı. Elmasın bir kısmını getirdiklerini söylediniz.
Geliniz benimle. En iyisi size bunu birlikte kurabiye yerken açıklayayım.
İyi ama ben kurabiye yemem ki profesör.
Şimdi bir ev al alalım kendime. Daire on üç. Ay.
Yoksa yeniden anılarını yazmaya mı başlıyorsun?
on üç inşallah boy. Ah be.
Ama bu kez sadece benim bakış açımı değil, sizin bakış açınızı da eklemeyi düşündüm çocuklar.
Ay, on ikiye gideceğiz o yüzden.
Böylece hikayenin tamamını elde etmiş olacağız.
on üç Allah.
Neden olmasın bir?
Yanlışlıkla on ikiye gittim.
Anılarını anlatacağın kitaba ne ad vereceğini buldun mu?
Ay, on üçe gidecektim.
Şurası takipçiler iş başında.
Boş.
Bence akılda kalacak bir kitap olur.
Aha, on ikideyiz şu an.
Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Hangi ev alsam? O, bu ev güzel gibi gözüküyor ama
Evet. Hala izliyorlar.
ben şu evi alırım. Hemen evimizi bir kırmızıya boyayalım. Lan turuncu değil, kırmızı kırmızı.
O zaman şov başlasın.
Oğlum niye buraya geldim?
Neyse evimize girelim.
İşte bu güzel bir hayal dostum.
Şimdi birazcık ban şey yapma şey yapalım. Duş alalım. Bunun renkleri ha.
Renkli bebekler.
Kırmızı. Okey, tamam, her şeyimiz kırmızı şu an. Ya dur ya, ben bir kostümümü değiştireyim.
Dolapların rengini değiştirelim Bayan Narahat.
Beni çok sıktı.
Lütfen not alın.
Sarıya ne dersiniz efendim? Öğrencilere neşe verir diye düşünüyorum.
Harika, sarı olsun o halde.
Şimdi bunu alalım ya.
Bu keçilerden kurtuluş yok bana.
Nasıl? Bu ya güzel, klasik. Bu da olabilir.
Size okuldan bir posta var. Ben kaçar.
Bay Şık Kalıb'ın terzi dükkanına gidiyoruz Kehribar. Kıyafet dikmeyi öğreneceğiz. Ne heyecanlı değil mi?
Hayır.
Hmm. Ha? Hmm.
Ay P yaz, Q yazdım yanlış.
Şu lambayı da değiştirelim. Okul hizmetlimiz Bay Şakrak'a haber verirsiniz.
Oh.
Saklayamadım sana.
Kendisi de geldi işte.
Bay Şakrak, neler olduğunu açıklayabilir misiniz lütfen?
Ben profesör bayanlara hat merhabalar.
Bu.
Ne güzel müzikle dolu bir gün, öyle değil mi?
Bay Şakrak, müziğe olan sevginizi sorgulamıyorum. Sakın yanlış anlamayın ama koridorda böyle kaymak da neyin nesi?
Hmm. Yüreğimize inecekti gerçekten.
Etrafı temizliyordum efendim. Müzikle temizlik yapınca inanır mısınız her yer daha bir temiz oluyor.
Ha? Bir daha gözleri kapalı kaymazsanız çok memnun olurum.
Burada değil.
Beni anladınız değil mi?
Aynen bu. Vallahi buldum bu.
Efendim, gözleri kapalı kaymak yok. Söz.
Aynısı.
Efendim izninizle ceketinizi alabilir miyim?
Durun bayanlar rahat, ne yapıyorsunuz?
Efendim, minik bir yırtık gözüme çarptı da.
Neyse.
Oo, bayağı yırtılmış.
Neyse hadi ben uykuya gider. Neyse ben birazcık koltukta uyuyayım.
Efendim siz hiç merak etmeyin. Şehrin en iyi terzisi Bay Şık Kalıp bunu eskisinden daha iyi dikecektir.
Açayım şunu da.
Ben hemen onu ulaştırırım.
Peki peki öyle yapalım. Şimdi izninizle.
<laughs>
Efendim, zemin hala ıslak, dikkat.
Pantolonu da Bay Şık Kalıp'a göndereceğiz bayanlar rahat. Notunuzu alın lütfen.
Birazcık kovalama izleyelim.
İlk giren kazanır.
Anlaştık.
Yatalım şöyle.
Ulan çocuklar.
Ben kazandım. Hayır ben.
Çocuklar lütfen.
Efendim siz söyleyin.
İçeri ilk kim girdi?
Bana aynı anda içeri yuvarlandınız gibi geldi.
Of neyse saat geç olmuş, hadi birazcık yatalım.
Aynı anda mı yuvarlandık? Dedenin gözlük takma vakti gelmiş anlaşılan. Benim önce girdiğimi bile göremediyse o... Ay.
Efendim merhaba. Biz yeni staj öğrencileriyiz. Ben Boncuk. İçeriye ikinci giren arkadaşım da Kehribar.
Tam tersi efendim.
Hoş geldiniz.
Hmm.
Çok yoğun bir haftaya denk geldiniz. Orman korosunun kıyafetleri akşama hazır olmalı.
Bakın böyle güzel bir kostümüm var.
Bana yardım edersiniz değil mi?
Tabii ki efendim.
Güzel güzel. Hemen size birkaç aleti tanıtayım ve sonra bugün sizden özellikle neler istediğimi konuşalım, olur mu?
Neyse.
Olur efendim, tabii ki, neden olmasın. Her şeyi önce bize soruyor. İşte usta dediğin böyle olur. Canım ustam benim.
Gördüğünüz gibi her renk bende mevcut. Kumaşın rengine göre aynı renk ipliği tercih etmeliyiz. Tabii müşterilerden özel bir istek gelmezse. Söyleyin bakalım, bu makineler arasındaki fark nedir?
Spiderman, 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 Spiderman.
Efendim şu manken bana bir yerlerden çok tanıdık geliyor.
Hadi buraya girelim birazcık.
Bir ismi var mı acaba kendisinin?
Saçmalama Kehribar. Mankenlerin ismi olur mu hiç? Şaka yapıyor efendim. Siz onu aldırmayın.
<laughs>
Şaka falan yapmıyorum Boncuk. Bu manken bana fena halde okulu hatırlatıyor. Neden bilemiyorum.
Bir ismi yok sevgili öğrencim. Her terzide olan mankenlerden biri. Üzerinde de bir müşterimin kıyafeti var.
Efendim sorunuzun cevabı bu dikiş makinelerinin birinin eski, diğerinin yeni olması olabilir mi acaba?
O kadar iyi bir gözlem ki. Gözlerin yaşardı gerçekten.
Yes.
Dahiyane bir cevap Boncuk.
Direkt, direkt eve girdim.
Alkışlarım sana.
Çok doğru Boncuk. Yeni olanla çok hızlı dikebiliyorum.
Asker evine.
Ama bu da aldığım ilk dikiş makinesi. Hala çalışıyor ve çalışırken çıkardığı sese hayranım.
Evet, Allah.
Beni çok rahatlatıyor.
Aa, öldürmüyor bu.
Sesine mi hayranım dedi.
İşini yaparken nasıl da mutlu, baksana Kehribar. Tutku işte budur.
Neyse.
Ben de uzay istasyonunda böyle mutlu çalışmak istiyorum.
Önce stajları bitir, tutku işine sonra bakarsın Boncukcuğum.
Korkuttun beni kızım. Kayboldum sandım. S L M siz kimsiniz? Saçma sapan yazışmalar işte.
Burası kıyafetlerin temizlendiği ve kurutulduğu yerdir sevgili öğrencilerim.
Ben de böyle Spider-Man olarak insanların hayatını kurtarmıyorum.
Efendim biz sizi terzisiniz sanıyorduk. Çamaşır da mı yıkıyorsunuz?
Bana gelen kıyafetler müşterinin isteğine göre dikilir, hazırlanır ve isteğe bağlı olarak yıkanır, kurutulur, ütülenir ve mükemmel bir şekilde teslim edilir. Şanım da buradan gelir.
Kusursuz servis diye işte buna denir.
Akşamki orman korosu için bu kıyafetleri özenle diktim. Sizden isteğim kıyafetleri yıkamanız ve kurutmanız.
Şimdi Spider-Man.
Gerçekten
Yine anılara sürükleniyor Boncuk.
Spider-Man.
mis gibi kokarlar.
Evet, şimdi geldim.
Ama biraz uzun sürüyor diye bu sistemi Bana mı?
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Bu serinin devamı gelecek.
Bana mısınız?
Ee, siz merak etmeyin, biz
Görüşürüz.